Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla kutlama programı düzenlendi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliğince düzenlenen programa Azerbaycan Eğitim Bakan Yardımcısı Muhtar Mehmedov, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Türk kurum ve kuruluşların temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı.
Egemenliğin değerini yansıtan bir bayramdır. Çocuklara armağan edilmiş bayramdır. Çocukların şen, şakrak, güzel bir şekilde bu bayramı coşkuyla kutlamalarının yanında bu çocuklara ülkelerini, tarihlerini, milletlerini, değerlerini, kültürlerini ve en önemlisi de egemenliklerini de anlatan, ön plana çıkan bir yöne sahiptir. Bugün Bakü'de bu coşkuyu burada hep beraber Bakü Türk Anadolu Lisesi, Türkiye Diyanet Vakfı Lisesi, Atatürk Lisesi ve Azerbaycan'da Uşak ve Gençler İnkişaf Merkezi ve diğer okulların katkılarıyla ortak tek millet, iki devlet anlayışına uygun bir bayram geçireceğiz.
Haydar Aliyev Sarayı'nda 2000 kişinin izlediği program saygı duruşu ve iki ülke milli marşlarının okunmasıyla başladı. Program Bakü Türk Okulları, Türk Diyanet Vakfı Bakü Türk Lisesi ve Türk Dünyası Araştırmalar Vakfı Atatürk Lisesi öğrencilerinin müzik, dans ve tiyatro gösterileriyle devam etti.
Pandemi kısıtlığı nedeniyle 2 yıldır yapamadığımız bir töreni büyük bir coşkuyla kutluyoruz. 2000 kişilik salonun tamamı dolu. Türkiye'deki herhangi bir kentte kutladığımız 23 Nisan bayramı gibi.
İlkokul öğrencilerinin sahnelediği halk oyunları davetlilerden büyük ilgi gördü.
Tüm dünya çocukların bayramı kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı. Bütün çocuklar eğlensin, huzur dolu olsun içleri.
Güzel kalbimle söylüyorum. Bütün çocukların bayramı kutlu olsun.
Bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Yaşasın Azerbaycan ve Türkiye.
Çocuklar bayramı kutlu olsun. Azerbaycanlara salamlar, Türklere salamlar. Bayramımız mübarek.
Bakü'den selamlar.
Konuklar ellerinde Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla öğrencilerin seslendirdiği şarkı ve türkülere eşlik etti. Programın ardından davetliler öğrencilerin hazırladığı 23 Nisan resim sergisini gezdi.